O seyir hali öyle bir haldir ki nerede zuhur etse orayı seyretmek mecburiyetinde kalır. O da bazen birçok insanın anlamadığı şeylere de sebep olabilir. Mesela bir insanın yüzüne çok dikkatli bakmak gibi. Ondan hiç haber olmayan birisi, ulan ne yüzüme bakıyorsun bile diyebilir ona. Diyecek kadar dikkatli. Hatta müritlerde bu hal olarak zuhur ettiği zaman mürşitler müritlerini saklarlar. Bir yere kilitlerler. Derler ki sen burada kal. 10 gün, 15 gün, her neyse. Niye? Mürşit haline hakim olandır, makamdır orada. Mürşit ondan kendini alıkor. Yani bakmaması gereken bir yerse bakmayabilir. Mesela dışarıda zahirde şeriata aykırı görülecekse, diyelim düşünün ki o bir hanımında zuhur etse ona bakmayabilir mürşit. O makam sahibi. Dönebilir, gücü yeter, kuvveti yeter. Ama bu bir müritse, onda da bu hal olarak zuhur etmişse o kafasını çeviremez. Bu da çeşitli rahatsızlıklara zaman içerisinde olmuş, tarihin akışı içerisinde çeşitli rahatsızlıklara sebep olmuş mudur? Olmuştur. Ama aklınızdan geçen o Şeyh Sena olayındaki olgu o değildir. O başka bir şey. O Şeyh Sena cezalandırılmıştır. Hata demiyoruz biz onlara. Noksan ama onlara göre noksan, bize göre noksan değil. ABDÜLKADİR GEYLANİ HAZRETLERİ zamanın gavsıdır, büyüğüdür. Onda bir hal zuhur etmiş. Demiş ki bizim ayağımız şark ve garptaki bütün Evliyaullah'ın omuzundadır demiş. Yani hepsinden yükseğiz manasına. Şark ve garpta olan bütün Evliyaullah'a da o söz kulağına erişmiş. Amen. Söyleyen ABDÜLKADİR GEYLANİ HAZRETLERİ olunca o laf da bütün Evliyaullah'ın kulağına erişir. Şeyh Sena da demiş ki benim ayağım da senin omuzunda demiş. Kabul etmemiş onun büyüklüğü. Bu da haldir. Bu da bazı mürşitlerde böyle zuhur edebilir. Yani biraz dik kafa olurlar. Yani öyle bir tarafı vardır muhakkak ki yaşadığı hallerin içerisinde Rabbimden zuhur eden öyle bir taraf vardır. Onu da yanlış değerlendirmeyin.
Ben ne diyeyim ki? Nasıl anlatayım ki onu size? Neyse, öyle deyince ABDÜLKADİR GEYLANİ Hazretleri demiş ki, Allah seni rüsva etsin, farş etsin, yani utandırsın, İnsanların karşısında seni küçük düşürsün manasını. Bir Evliyaullah'ın cezası da bir Evliyaullah'a verilecek ceza gibi ağır olur. Çok ağır bir ceza veriliyor. Ne oluyor? Hristiyan bir kız gelip oradan geçerken yüzüne bakıyor. Müslüman kadınlar genelde peçeli olduğu için illa gözlerini görecek, illa yüzünü görecek ya, onun için Hristiyanı getirir korlar oraya. Kız geliyor, böyle bir bakış atıyor, bir nazar ediyor ki o nazar onun gördüğü bir nazar. Onu da ehli olan bilir. Yani o halleri yaşarken fena fillah, bekabillah halini yaşarken, hatta fena fillah halini yaşarken orada bir şey vardır. O bakış onu hatırlatır işte. Onu hatırlatınca tabii herkese göre kız çok güzel. İnsanlara göre böyle. Onlar o gözüne bakıyorlar. Takılıyor, peşine gidiyor. Müritleri bir zaman takip ediyor. Efendim nereye, efendim ne yapıyorsun falan. Bir zaman sonra hepsi gidiyor. İki tane müridi kalmış. İki tane müridi kalmış. Gerisi hep terk etmiş gitmiş. Ondan sonra o gitmiş, kızı istemiş babasından. Demiş ki Allah'ın emriyle bu kızını bana ver. Demiş ki veririm de bir şartına demiş. 5 sene boyunca benim hınzırlarıma çobanlık yaparsan, hınzır derken neyi kastettiğimi biliyorsunuz. İsmini vermemek için bu cemaatin içinde. Hınzır diyorum. Benim hınzırlarıma 5 sene müddette çobanlık yaparsan kızı da sana veririm. Kabul ediyor, çaresiz. Siz o çaresizliğin ne demek olduğunu anlamazsınız. Siz belki anlarsınız da dışarıda olanlar hiç anlamaz. O çaresizliğin ne demek olduğunu. Allah çaresiz bırakmasın. Ve kabul ediyor. 5 sene müddetle ona hizmet ediyor. Sonunda kızı alıyor. Şimdi ben bunu tevil etmeye kalksam buna zamanımız yetmez. Ancak şu kadarını diyeyim ki onun müritleri ABDÜLKADİR GEYLANİ Hazretlerine gidiyorlar. Belli bir yolculuktan sonra Bağdat'a varıyorlar. Neredeyse mübarek artık o zaman. Huzura çıkıyorlar. Kalabalık bir topluluk geldi Sena'dan diyorlar. Sena şehrin ismi. Zaten Şeyh Sena o şehrin. Hani Abdurrahim Erzincani diyoruz ya, o şehrin ismiyle Şeyh Sena.
Öyle ünlenmiş mübarek, ismi hiç unutulmuş gitmiş. Vardır illaki ismi ama şu anda benim bile aklımda değil. Zamanında okudum ama şu anda aklımda değil. Şeyh Sena mı? Şeyh Sena işte. Of. Ve gidiyorlar, soruyor siz nereden geliyorsunuz? Bakın burası çok önemli. Nereden geliyorsunuz? Sena'dan. Diyor niye geldiniz efendim sizden ders almaya? Diyor ki orada Şeyh Sena var diyor işte. Ahmet Efendi, Mehmet Efendi neyse. Niye oradan geldiniz de orada gidip ders alsanıza? Onlar tanıyorlar birbirlerini abi. Diyorlar efendim malumunuz Şeyh Sena bir Hristiyan kızın arkasına takıldı gitti. Babası da dedi ki 5 sene müddette hınzırlarımı otlatırsan kızı da sana veririz. ABDÜLKADİR GEYLANİ Hazretleri şöyle bakıyor, kalkın defolun diyor. Sizden bana mürid olmaz. Siz eğer mürid olsaydınız şeyhinize derdiniz ki efendim hınzırları biz otlatalım, kızı sen al. Ne haber? Tasavvuf böyle bir şey. Tasavvuf öyle herkesin aklını, sırrını alacağı bir şey değil. Bakın şu olaya bir bakın. Şimdi diyelim ki bunu sizin şeyhinizin yaşadığını düşünün. Şurada kaç kişi onun arkasında kalırsa, kaç kişi derse ki efendim sen dur biz hınzırları otlatalım, sen kızı al diyebilecek yüreklilikte kaç kişi varsa manen, tasavvufta, tarikatta bizim müridimiz onlar. Allah böyle bir elemeyi, böyle bir imtihanı hiçbirimize yaşatmasın. O başka. Ama bunu yaşamadan da turnalar hangi göle konar, Dede Paşa Hazretlerinin tabiriyle bunu bilemeyiz.